Herkese merhaba. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf birinci öğretim öğrencisiyim. İsmim Yiğithan Koçer. Numaram iki bin yirmi yüz yirmi üç sıfır seksen beş. Elektronik devreler ve tasarım dersinin ikinci ödevi, konumuz bobin. Bobin nedir? Bobin içinden elektrik akımı geçebilen yalıtılmış telle bu telin sarılı bulunduğu silindirden meydana gelen aygıttır. Bir elektromanyetik bobin veya kısaca bir bobin, bir endüktans veya elektromıknatıs oluşturacak şekilde genellikle bir nüve denilen dayanıklı yalıtkan üzerine izoleli iletken tellerin sarmal bir şekilde yan yana ve üst üste, üst üste sarılmasıyla elde edilen devre elemanıdır. Bobinlerin kullanım alanlarına bakacak olursak, bobinler doğrultucularda, transformatörlerde, ısıtıcılarda, osilatörlerde, radyo antenlerinde kullanılır. Biz bu alanlardan ikisine üzerinde duracağız. İlki elektromıknatıslar. Elektromıknatıslar bobinlerden oluşurlar. Bu bobin bir demir üzerine iletken tellerin şu şekilde sarılmasıyla oluşmaktadır. Demirin etrafının kablolarla sarılması sonucu bu parça, bu demir parça bir mıknatıs görevi görür. Sarılan iletken tellerin sayısına göre mıknatısın gücü kontrol edilir. Kısacası elektrik akımı ile elde edilen mıknatıslara elektromıknatıs denir. Yani burada gördüğümüz gibi bir metalin etrafına iletken tel sarılır ve bu iletkene elektrik verilirse oluşan manyetik alan sebebiyle metal parça mıknatısa dönüşür. Buna elektromıknatıs denir. Elektrik kesildiğinde mıknatıs özelliği kaybolur. İkinci alanımız transformatörler. Transformatörlerin diğer adı trafo. Bunlar iki bobinin uygun bir çekirdek üzerine sarılmasıyla oluşan sistemlerdir. Yani trafolar iki kısımdan oluşur. Bunlardan birincisi nüve, manyetik kısmı, ikincisi sargılar yani primer ve sekonder sargıları. Bu kısımlardan birisi olan nüve, trafonun gövdesi olan manyetik kısmını oluşturmaktadır. Nüveler, Foucault histeresiz kayıplarını önlemek veya azaltmak için silis saç, saçlardan birer yüzleri yalıtılarak sıfır virgül otuz ve sıfır virgül elli milimetre kalınlığındaki saçların preslenmesiyle yapılmaktadır. Burada da bir transformatör örneği. Burada sargılar. Primer sargısı, sekonder sargısı. Şimdi burada bobinlerle ilgili bir örneğimiz var. İlk soruda bize eşdeğer indüktansı sormuş. L bir otuz mikrohenry, L iki otuz mikrohenry, L üç beş mikrohenry, L dört on dört mikrohenry, L beşte yirmi bir mikrohenry. E, L eşi bunların ikisi paralel bağlı. Bu bunlara seri bağlı, bunlar ise paralel bağlı. L eşi bulmak için önce şuraya bakalım. L bir, L iki birbirine paralel olduğu için bunu bir bölü L eşittir bir bölü otuz artı bir bölü otuz eşittir bir bölü on beş. Buradan L bir dedim, şurası on beş mikrohenry geliyor.
L üç bunlara seri olduğu için bunlar ikisinin toplamı on beş artı beşten yirmi mikrohenry. Buraya geldiğimiz zaman L dört ve L beş de birbirine paralel bağlı. Bunlar da bir bölü on dört artı bir bölü on dört, bir bölü yirmi bir eşittir. Buradan bir bölü L beş bölü kırk iki çıkıyor. bir bölü L beş bölü kırk iki ise L'de sekiz, yani kırk iki bölü beşten sekiz nokta dört mikrohenry geliyor. L eş bunların toplamı on beş artı beş artı sekiz nokta dörtten yirmi sekiz nokta dört mikrohenry geliyor. İkinci sorumuz, devrenin eşdeğer endüktif reaktansını bulunuz. Endüktif reaktansın formülü X L eşittir iki pi F L'dir. Ee, formülümüzü uyguladığımız zaman iki çarpı pi üç virgül on dört çarpı, burada frekansı elli hertz vermiş, elli çarpı eşdeğer, yani L'mizi, L eşimizi yirmi sekiz nokta dört bulduk. Bu mikrohenry, bunu Henry'e çevirirsek sıfır virgül sıfır sıfır on üzeri eksi üç ile çarptığımızda çarpmamız lazım. Bu işlemleri yaptığımızda sekiz nokta doksan ikiye yakın bir sonuç buluyoruz.